Yüce Yaradan bize sınır koymaz. Biz kendimize sınır koyarız. Ve hem enerjimizi hem yaşam alanımızı sınırlandırırız. Sonra da arkasından şikayetler ve mutsuzluklar gelir. Bereketle ilgili kişisel düşüncelerimizde öncelikle para değil, onun getireceklerine odaklanmak çok önemlidir. Param olsun, çok para kazanayım, bir ev alayım yerine neşeli paylaşımlar yapacak bir ev oturmaya niyetlenmek ve dolayısıyla da bu ev çerçevesinde, bu niyet çerçevesinde hedefe odaklanarak çalışmaya devam etmek gerekir. Hayat mucizelerle dolu. İnandığınız zaman mucizeler sizi bulur. Yeter ki niyetiniz bütünün hayrına, sevgi dolu olsun. Fazla hırs yüksek egoya döner ve negatif enerji yaratır. Denge varlığımızın her noktasında çok önemli. Eylemde ve huzurda akışta kalmak hepsi bundan ibaret. Eğer niyetiniz yaşamak istediğinizle örtüşmüyorsa, niyetinizle ilgili yaydığınız enerjiden biri hayat akışınızdaki frekansla, yani çektiğiniz titreşimle uymuyorsa niyetiniz gerçekleşmez. Neden olmuyor diye şikayet edip sızlanmanın bir anlamı yoktur.
İşte burada yine Yaradan'a teslimiyet devreye girer. Ne oluyorsa hayrıma ve ne olmuyorsa yine hayrıma çok şükür diyebilmek akışı da rahatlatır ve kuvvetlendirir. Hayatta her şey bu çerçevede gelişir. Şükür her kapıyı açar ve açtığı her kapı daima en yüksek hayrımıza olur.